Ve açılmadan nasıl satayım yani? Niye açılmıyor? Neden olmuyor? Ee, oh, oldu galiba. You're live. Oh. Şu an sesim mi geliyor benim oraya? Geliyor mu yani? O alttaki yeşil şeyler ne? Onların anlamı ne mesela? Benim oraya. Geliyor mu yani? O alttaki yeşil şeyler ne? Onların anlamı ne mesela? Benim oraya. Geliyor mu yani? O alttaki yeşil şeyler... Allah belamı versin ya. <laughs> Yayını açtık. Yani Allah'ın izniyle yayını açtık. Ama kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Kimse beni sevmiyor. Ama neden böyle oldu? Dur bir saniye. Aa, şey yapalım o zaman. Nasıl yapsak bunu ya? Onu nasıl yapacağız? Dur. Arkadaşlar şu an birazcık karışıklık yaşıyorum. Şunu koy, tamam mı? Bunu paylaş kanka. Ee, şu an neyi görüyorsunuz? Yani bir, bir, bir şey görüyor musunuz? Yani şu an e, şu an bir dakika dur. Bu birazcık. Yani şu an yani şu an şeyi e, bağlamaya çalışıyorum. Anlıyor musunuz? E, ekranı bağlamaya çalışıyorum ama e, e, ama nasıl yapacağımı bulamadım. Bir saniye. <laughs> Şu an uğraşıyorum. Olmuyor, olmuyor. Çıldıracağım, çıldıracağım. Aa. Neyse öyle. Yani niye öyle mal gibi de canlı yayın açıp da böyle biz mal mıyız amına koyayım, bize niye şey yaptın diye e, yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Aldın mı şu an? Bir dakika. Öf, karıştı. Bir saniye. Oh. Olmadı galiba. Dur bakayım mı? Şimdi ee, yani ne diyeyim şimdi ben? Yüzümü mü göstereyim? Az olamazdır. Oh, bir saniye. Arkadaşlar paylaş kanka bunu işte. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Chat, chat hoş geldiniz. Yani iki kişisiniz. <laughs> Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öyle mal gibi çağırdım ben sizi. Tam öyle can sıkıntısı, tam öyle mal gibi canlı. Ah. Bu, bu.
Arkadaşlar ee, şimdi dediğim gibi biraz sıkıntı yaşıyorum. Ben de biraz daha geç yüklendiği için ekran, yani şu an ekranı iki saat boyunca bağlamaya çalışacağım. Ve bu arada hoş geldin Alarm Puz. Evet. Neyse, adlarınızı okuyamıyorum. <laughs> Ben biraz malım. Yani böyle bunu yeni fark ettim. Ben de birazcık sıkıntı var. Evet, öncelikle şu an e, bahsedeceğim şey, yani umarım sesim geliyordur, umarım yani. Şu an pek bir şey çekmiyorum gördüğünüz üzere. Öylesine canlı yayın açtım. Bunun sebebi de şu, biliyorsunuz ki çok üşengeç bir insanım. Evet, bunu her yerde belli etsem de gerçekten meşgul bir insanım ben yani. Tamamen meşgulüm ben. Şu anki açtığım canlı yayında yani boş bulduğum bir vakitti. Normalde bir, bir oyun videosu çekecektim ama şu an e, oyun yüklenmedi ve diğer yüklediğim oyun ise Türkçe yaması yok ki benim, ben Türkçeyi anca söktüm zaten. İngilizceyi hiç sökemeyeceğim için. Çok zor benim için. Ben çok zorlanıyorum. Burada yani şey, dediğim gibi yani bu içerikler nasıl anlatsam, artık kanalın konseptini birazcık daha, aslında kanalın bir konsepti yok. Bunu öncelikle bunu açıklayayım. Yani kanalda herhangi bir şu videosu atıyorum. Ben şunu yapıyorum, şunu edeceğim falan diye bir şey yok. Yani öylesine bunu muhabbet edelim diye açtım kısacası. Normalde oyun falan oynayacaktım ben burada. Ben burada normalde oyun oynayacaktım. Evet. Ama olmadı. Nasip de olmadı. Şu an iki kişi de olsa yine de iyi bence. Yani iki kişi var. Yani olsun. Yani olsun. Ya ünlü değiliz ki arkadaşlar. Öylesine açıyoruz canlı yayın falan. Bu arada çok üzgünüm. Hastayım ben. Ee, bunu da söylemeden geçiyorum. Şey yani kanalın e, bir belirli bir şey yok yani. Zaten bu kanalın abone olanların çoğu da benim Amerikan falan olduğumu falan düşünüyordur herhalde. Ne bileyim artık. Yani öyle falan düşünüyorsunuzdur herhalde diye düşünüyorum. Baktığımda çünkü kanalın aboneliklerinde Türk yok yani. Neredeyse hiç serverde Türk yok yani. Ben bunu fark ettim. Evet, yani kanalın Türk izleyicisi yok. Bu birazcık üzücü bir şey. Çünkü daha çok Türkçe içerik paylaşmaya çalışıyorum. Yani Türk olduğumu belli etmek istiyorum. Zaten editlerim de bu yüzden Türkçe. Yani İngilizce bilerek koymuyorum. İşte bu yüzden. Bu yüzden. <laughs> on dört bin abone olmama rağmen onların yüzde bir buçuk falan, bir buçuk bile değil. Yani yabancı çoğu, anlıyor musunuz? Yani aslında abonelerle bilmiyorum yani ünlü olmak nasıl desem ya. Ben şimdi farklı bir... Aa, konuşamıyorum, Allah belamı versin ya.
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Şimdi şöyle. <laughs> Şöyle. Olay şu. Ben bu kanalın, ben edit kanalı olarak biliniyorum. Ama hayır, ben edit kanalı falan değilim. Evet, edit videolarına tanınmış olabilirim ama edit kanalı falan değilim. Şöyle ki söylüyorum, kanalın adına bakarsanız zaten o kanalın adını bilerek öyle koymam bir hikayesi var. Bu hikayeyi burada paylaşmak istiyorum. Kaç kişi izler, kaç kişi duyar umurumda değil. Kısacası umurumda falan değil. Böyle anlatıyorum sadece. Bunun hikayesi şu şekilde yani bu kanalın dediğim gibi bir konsepti yok. Bunun üstüne zaten adı Karışık Sumuti. Yani karışık olmasının sebebi bu. Yani Sumuti niye okunduğu gibi yazılıyor falan filan diyecek olursanız diğer kanallara karışmaması için. Çünkü ben bu kanalı açmaya karar verdiğimde böyle bir şey yoktu ortada. Böyle bir isim koyacak olan bir insan, bir hiç kimse, bir varlık yoktu. Kısacası onu söyleyeyim size. Yani bu da birazcık fazla abartı oldu. Ama dediğim gibi yoktu. Ben kanalın adını böyle yapmak istedim. Ki çoğu insan, çevremdeki insan sen adını niye böyle falan yaptın falan da diyor yani ama çok da sikimde değil açıkçası yani. Nasıl anlatmak gerekirse bu şekilde. Dediğim gibi şu an oyun falan oynamıyorum. Ee, imkanım yok şu an. Eğer e, yapabilirsem Yandere Simulator'ı falan indirmeyi planlıyorum. Denedim, olmadı. Yani normalde P C'ye bir yerden bulup bu nasıl Yandere Simulator falan videosu çekecektim ama o da inmedi. Yani ben kurmayı beceremedim. Telefonda birazcık farklı. Herhalde ondan olmadı. O yüzden bilgisayara indirmeye çalışacağım. Ee, o da çok bilmiyorum. Siteleri açmadı. Ama artık bir Steam hesabımız var. Yani Steam hesabımız var. Bence bu harika bir şey. Yani kanal için çok iyi bir şey. Çünkü kanal artık sadece edit videosudur, gacha videosudur falan görmeyecek. Kanal artık oyun videosu falan da görecek. Görecek. Ah, görecek. Vlog videoları falan atmayacağım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hiçbir zaman olmayacak böyle şeyler. Enes Batur gibi falan oyun videosu çekildi, benim işte sana vlog çekme falan filan olmayacak yani. Öyle bir muhabbet yok. Ki eğer böyle düşünen hiç varsa da. Evet, kanalı izleyen yok şu an. Ama olsun. Dediğim gibi öyle. Yani işte öyle. Neyse bu bu şekilde yani. Olay bu. Bunu anlatmak için geldim ya sadece. Yani geçici olarak. Canlı yayın açar mıyız hiç bilmiyorum. Hiç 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 bilmiyorum bir daha. Büyük ihtimal açmam. Neyse, herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Diyorum ve nerede kapatıyoruz lan biz bunu? Ha, buradan. Evet, bitir.